Hepinizin kullandığı defterler vardır. Onlar da mesela beğeniyi çok ortaya çıkardı. Şununla bütün dünyayı geziyorlar. İşte moda denilen iş bu zaten. Bunu yaparken işin kalite anlayışını gittikçe arttırmaya gayretimiz oldu. Farklı yapalım, yüksek kalitede ürün yapalım. Verdiğimiz ürünün de arkasında olalım dedik. Biz o bütünün içerisinde özellikle bu doğru noktalarda, iyi noktalarda piyasa tabiriyle konuşacağım. O tezgahlara güç veren yapılarız. Çünkü oraya gelen de böyle ürünler isteyecek oradan. Bizim ürünlerimiz kime hitap ediyor? Anaokulundan başlıyor, günün sonuna kadar gidiyor. Herkese hitap edebiliyor. Kağıt dediğimizde. Bu okullardaki yazma işi bitmeyecek. Okullardaki yazma işinin çocuğun gelişimine de farklı faydası var.
Mesela Japonya örneğini vereyim. Japonya bu dijitalleşmede öncü ülkelerden biri. Yani özellikle okuldaki eğitimdeki dijital kullanım anlamında da. Ama Japonya'da her geçen yıl defter tüketimi artmaya devam ediyor.
Artıyor.
Kore'de aynı bu şekilde. Yani ikiye ayırmak lazım. Bizim için defter dediğimiz özellikle okul tüketimi tarafında hala yükselişe devam ediyor.
Bizim ürünlerimiz anaokulundan son nefese kadar kullanılıyor. Dolayısıyla biz günü yakalayabilirsek, farklılıkları ortaya koyabilirsek bu işte geriye kalacağımızı hiç düşünmüyorum.